Herkese merhaba. Ben Oğuzhan Çolak. Bu videoda sizlere on dakikada pivot table hazırlamayı anlattım. Bu videoyu izleyerek sizler de on dakikada pivot tablo hazırlamayı öğrenebilirsiniz. Pivot tablonun temellerini anlattığım bu videoyu öğrenerek sizler de pivot tablo ile veri analizleri yapabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, sizlere pivot tabloyu anlatacağım. Pivot tabloda yapabildiklerinizi yalın, sade ve anlaşılır bir dille anlatacağım ve bu videoyu izledikten sonra pivot tablo ile ilgili aklınızda herhangi bir soru işareti kalmayacak. Hadi gelin birlikte ilgili uygulamamızı yapalım. Öncelikle pivot tablo hazırlarken en çok yapılan hatalardan bir tanesi sol üst köşedeki bu ikona tıklayarak bütün sayfayı seçip bu şekilde pivot tablo oluşturmak. Eğer bu şekilde pivot tablo oluşturursanız boş verileriniz de gelecektir. Bu pivot tablolarda istenmeyen bir özelliktir arkadaşlar. Peki nasıl yapacağız? Herhangi bir veri içeren hücreyi seçmeniz yeterli. Bir tane veri içeren hücreyi seçtikten sonra ekle insert sekmesine geliyorum. Pivot table kısmına tıklıyorum ve tablodan veya aralıktan pivot table iletişim kutusu açıldığında bütün veri dizinimi seçtiğini otomatik olarak görebilirsiniz. Ve şimdi tamam dedikten sonra beni yeni bir sayfaya attı. Bakın dikkat edin, verilerim burada. Beni yeni bir sayfaya attı ve pivot tabloyu bu yeni sayfada oluşturacağım sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi pivot tabloda pivot tablo alanları diye bir bölümümüz var. Burada bizim diğer verilerimizin olduğu sayfadaki sütun başlıklarının adları yer alıyor. Bakın şuradaki veri sayfasındaki sütun başlıklarının adları yer alıyor. Bunları tutup filtreler, sütunlar, satırlar ve değerler kutucuklarına bırakarak ben verilerimi analiz edeceğim. Pivot tablo bir veri analiz aracıdır. Bakın burada ürün numarası, isim, cinsiyet, tarih gibi değerlerimiz var. Satış miktarı, iade miktarı gibi. Bakın örneğin hangi çalışanımızın, geldim buraya, ismi buraya attım. Kaç adet satış yaptığını bulabilmek için bakın ismi satırlara attım. Satış miktarını da getirip değerlere bırakıyorum. Ben değerlere çoğunlukla ve genellikle sayısal ifadeleri içeren sütun başlıklarını atıyorum. Bakın hangi temsilcimiz ne kadar toplam satış yapmış, bunları burada özetlemiş oldu. Şimdi bunları seçiyorum. Giriş home sekmesine geliyorum. Buradan sayı biçimine çevirebilirim. Ya da buradaki virgüle basarak da sayı biçimine çevirebilirim. Aynı şey. Şuradaki virgülden sonraki ondalığı azaltarak da bakın kimin ne kadar satış yaptığını görebilirim. Ben burada Canan'ın Detaylarını görmek istersem eğer. Bakın iki yüz dört bin iki yüz kırk beş adet satmış. Ben buradaki Canan'ın sayısının üzerine gelip çift tıklarsam eğer bana sadece Canan'ın satışlarıyla ilgili ayrıntıları yeni bir sayfada oluşturur ve Canan kime ne kadar satmış bunu burada görebilirim. Bakın ayrıntı bir sayfası açıldı. Şimdi şöyle güzel bir bilgi vermek istiyorum. Buradan ben verilerimi, sütun başlıklarımı tutup buradaki alanlara bırakıyorum ama bazı küçük ekranlı klavyelerde şu alan çok dar olabiliyor. O zaman aradığımızı buradan bu işimizi zorlaştırıyor. Peki bunu kolay yapmanın bir yolu var mı? Bakın şu sağ üst köşedeki çarka tıklıyorum. Alanlar bölümü ve bölgeler bölümü yan yana kısmı var ikinci sırada. Bunu seçersem eğer bakın buradaki alanlar bölümümü ben daha da genişletmiş oluyorum ve kolayca ilgili işlemi yapabiliyorum. Tekrar çarka tıklayıp bir önceki hale de getirebilirim. Bunu da bir yerlere not almanızı tavsiye ederim. İşinize çok yarar arkadaşlar. Şimdi ben bir de bunların hangi ay ne kadar satış yaptıklarını görmek istersem, direkt olarak tarih verisinde sütunlara bırakırsam eğer, bakın yıl bazlı, yanlarındaki artıya basarsanız çeyrek bazlı ve ay bazlı olacak şekilde bütün detayların geldiğini görebilirsiniz. iki bin otuz, iki bin otuz bir ve iki bin otuz iki yıllarında ne kadar satış yapmışlar, bunları böyle yan yana olacak şekilde gösterebiliyorum. Ya da ben bunların hepsini kaldıracağım şimdi sevgili arkadaşlarım. Geldim, bunları tekrar geri getiriyorum. İsmi de kaldırdım. Bakın buradaki yıl, ay, gün seçeneklerim var. Örneğin ayı buradaki satırlara atarsam eğer hangi ayda toplam ne kadar satış yapılmış bunu burada görürüm. Yılı da sütunlara atarsam eğer bakın iki bin otuzun Ocak ayında, iki bin otuz birin Ocak ayında, iki bin otuz ikinin Ocak ayında ne kadar satış yapmışım bunu da buradan özetleyebilirim. Pivot tablolar aslında bizim verilerimizi çok kolay bir şekilde özetleme yapmamıza yarayan muhteşem araçlardır. Verilerimizin özetini çıkarıyoruz tabiri caizse. Bakın şu yılı buradan kaldıralım. Ayı da kaldıralım. Tekrar gelelim. Buradan ismi satırlara atalım. Bakın iade miktarında toplam satış miktarının yanına attım. Toplam satış miktarı, toplam iade miktarı. Aslında bizim satışlarımız toplam satış miktarından toplam iade miktarının çıkarılmış halidir. Peki ben bunu nasıl yapacağım? Hiç verilerime gidip verilerime formül ekleyerek verilerimi şişirmeden yapacağım. Peki nasıl yapacağım? Şimdi size Excel'in muhteşem bir özelliğini göstereceğim. Bakın bu pivot özelliğidir. Herhangi bir hücreyi tıklıyorum. Pivot tablo analizi sekmesine geliyorum. Burada alanlar, öğeler ve kümeler seçeneğimiz var. İngilizce kullanan arkadaşlarımız buna Fields, Items and Sets başlığından gelebilirler. Buna tıkladım. Burada hesaplanmış alan var. İngilizcesi Calculated Field. Buna tıklıyorum ve hesaplanmış alan ekle iletişim kutusunu açıyorum. Bakın buraya bir başlık yazacağım. Net Satış miktarı yazıyorum başlığıma. Yani toplam satıştan iade miktarını çıkartınca net satış miktarını bulacağız. Bakın geliyorum buraya. Satış miktarının üzerine çift tıklıyorum. Eksi iade miktarının üzerine çift tıklıyorum ve tamam dediğimde bakın yan tarafa toplam satış miktarından iade miktarını çıkarttığımızda net satış miktarlarını bulabiliyoruz. En alta gördüğünüz gibi net satış miktarı diye bir hesaplanmış alan ekledik. Muhteşem bir özelliktir ve bunu mutlaka kendi verilerinizde de kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bir muhteşem özellik daha göstereceğim size arkadaşlar. Yeni baştan bir pivot oluşturacağım. Bakın geldim. Ekle diyorum. Pivot table diyorum ve tamama basıyorum. Bakın buradaki tarihi satırları atarsam eğer yılları getirdi gördüğünüz gibi. Satış miktarını da onun yanına getiriyorum. Toplam değerleri görebiliyorum. Fakat ben şimdi buradaki yılın üzerine geldim. Sağ tıkladım. Gruplandır diyorum. Ben burada yılı görmek istemiyorum. Çeyreği de görmek istemiyorum. Sadece ayı görmek istiyorum. Tamam dediğimde bakın ay bazlı bir satış miktarını getirdim. Şimdi buradaki satış miktarını bir kere daha tutup altına atıyorum. Satış miktarını tutup bir kere daha altına atıyorum. Bakın üç kere değerleri atmış oldum. Burada benim toplam satış miktarım var. Bunları örneğin seçip virgüle basıp gördüğünüz gibi satış miktarı olarak getirebilirim. Bunların yüzde dağılımlarını görmek istersem ne yapacağım? Herhangi bir hücreye geliyorum. Sağ tıklıyorum. Değer gösterimi Show Values As İngilizcesi. Buradan genel toplam yüzdeyi seçersem eğer bakın her birine ait yüzdelik dağılımı buraya kolayca ve hızlıca getirmiş oldum. Saniyeler içerisinde bu değerlerimin yüzdelik dağılımlarını gördüm. Şimdi burası çok mühim. Ben bu aylarda yaptığım satışların bir önceki aya göre farklarını getirmek istiyorum. Yani bir önceki aya göre artmış mıyız, azalmış mıyız bunu görmek istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağım? Şunu kapatalım öncelikle. Geldim üçüncü eklediğim satış miktarı verisinden herhangi bir tanesinin üzerine. Sağ tıklıyorum. Buradan tekrar değer gösterimi Show Values As'i seçiyorum. Bakın burada fark Differences of diye bir seçeneğimiz var. Buna tıklıyorum ve ilgili iletişim kutusunu açıyorum. Bakın temel alanımız bizim aylar. Zaten o seçili. Onda bir değişiklik yapmıyorum. Temel öğe kısmı Mart alınmış. Eğer bu şekilde tamama basarsam bütün ayların Mart ayına göre farklarını gösterir. Ben bunu yapmak istemiyorum şimdilik. Geliyorum, öncekini seçiyorum ve tamama bastığımda bakın her birinin bir önceki aya göre satış durumları artmış mı, azalmış mı bunları buradan görebiliyorum kolayca ve hızlıca. Bir de ben bunların yüzde farklarını görmek istersem yine o zaman nasıl yapacağım? Şimdi tekrar bir tane daha satış miktarını buraya ekleyelim ve bunu kapatalım. Şimdi son eklediğim değerin üzerine geliyorum. Sağ tıklıyorum. Değer gösterimi. Bu sefer yüzde farkı seçeneğim var değerli arkadaşlar. Yüzde farkına basıyorum.
Ve bakın yüzde farkı kısmını açtım. Temel öğe Mart'tı. Yine öncekini seçiyorum. Bakın bir önceki aya göre yüzde farklar ne olmuş? Bunları göstereceğim. Tamama bastığımda bu sefer bu değerlerin yüzdelik olarak, yani mesela Mart ayı Şubat ayına göre yüzde yirmi dokuz nokta doksan altı daha az satış yapmışız olarak okuyabiliriz bu çıkan sonuçları. Pivot tablolar bize, e, verilerimizi analiz etmemize yarayan muhteşem araçlardır. Mesela dilimleyici de ekleyerek buraya yıl dilimleyicisi ekleyip, bakın dilimleyici ekledim. Buradan yıl bazlı dağılımları da detaylı bir şekilde gösterebilirim. Mesela iki bin otuza tıklarsam iki bin otuza ait değerler gösterilir. iki bin otuz bire tıklarsam iki bin otuz bire ait değerler, iki bin otuz ikiye tıklarsam da iki bin otuz ikiye ait değerleri kolayca ve hızlıca görebilirim. Dilimleyicileri de pivot tablolarda kullanmanızı tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar. Pivot tablo analizi sekmesinin altında dilimleyici ekle kısmından ekleyebilirsiniz.
Deniz Akademi YouTube kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı lütfen ihmal etmeyin.